Evet arkadaşlar, iki tane temel kavram sorusu. Birinci sorumuz A, B, C birer sayma sayısıdır. 2A artı 3B artı C eşittir 60. 3A artı 2B artı C eşittir 70 ise C'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Burada arkadaşlar önce şunu hatırlayalım. Ben burada x dedim. X bilinmeyen, bu A da bilinmeyen, B de bilinmeyen, C de bilinmeyen ya da diğer anlamı değişken. 2 ise bilinen bir sayıdır. Biz 2'ye ne diyeceğiz? Değerini bildiğimiz için bilinen diyoruz. X artı 2 eşittir 6'ya da eşitliğin sonucu biliniyorsa, en az bir değişken varsa buna da ne diyoruz? Denklem. O halde bunları hatırladıktan sonra bilinmeyen sayısı denklem sayısından fazla ise değeri sorulan ya da değeri hakkında yorum yapılan maksimum minimum, yani en büyük ve en küçük değeri hakkında yorum yapılan değişken daima ne yapılır? Yok edilir. O zaman bu soruyu çözmenin yolu neymiş? Kimi soruyorsa veya kimin hakkında yorum yapıyorsa öncelikle onu ne yapacağız? Yok edeceğiz. İstenmeyen iki değişken hakkında yorum yapacağız. Niye iki değişken dedim? Burada çünkü 3 tane değişken var. A, B, C, 2 bilinmeyen var. Değişken sayısı bilinmeyen sayısından fazla. Burada arkadaşlar işlem yaparken iki denklemi yazdım. Birinci denklemi eksiyle çarpıp alt alta toplarsak 3A'dan 2A çıkarsa 1A, 2B'den 3B çıkarsa eksi B, 70'ten 60 çıkarsa 10, A eşittir B artı 10. O zaman biz neyi biliyoruz? İstenmeyen A sayısı istenmeyen B sayısından kaç fazladır? 10 fazladır. Birer sayma sayısı dediğine göre sayma sayısı arkadaşlar nereden başlıyor sayma sayıları? Bildiğiniz gibi birden başlar sonsuza kadar gider. O zaman biz denklemlerden herhangi birini alıp üzerinden yorum yaparsak A eksi B eşittir 10, A eşittir B artı 10. C'nin en büyük olması için A ve B'nin en küçük olması lazım. A sayısı B'den 10 fazla, o zaman biz B'ye en az 1 dersek A'da en az kaç olur? 11 olur. Bu durumda A ve B en küçük değerlerini aldığına göre C ne yapacak? En büyük değerini alacak. O zaman A yerine 11, B yerine 1 artı C eşittir 60. 2 kere 11 22, 3 kere 1 3. 23, 2 3 tane yapar? 25 yapar. Eşittir 60. C eşittir 60 eksi 25. O zaman C en fazla kaç oldu arkadaşlar? 35 oldu. Bir diğer soru yine aynı şekilde arkadaşlar.
Yine burada A, B, C birer pozitif doğal sayı. Pozitif doğal sayı nereden başlıyor arkadaşlar diyeceksiniz. 1'den başlar. Nereye kadar gider? Sonsuza kadar gider. A, B, C'li birinci denklem, A, B, C'li ikinci denklem. İki tane denklem var. 3 bilinmeyen var. O zaman bilinmeyen sayısı denklem sayısından fazla olduğunda ne diyorduk? Ya değeri sorulan ya da değeri hakkında yorum yapılan bilinmeyen ne yapılır arkadaşlar? Yok edilir. Burada dikkat ederseniz soruda maksimum C demiş. Yani C'nin en büyük değeri için. O zaman biz ne yapmışız? C için yorum yapmışız. O zaman biz ne yapacağız? C'yi yok edeceğiz. 2C, 2C. O zaman ikinci denklemi eksiyle çarpıp alt alta toplarsanız 3A'dan 4A çıkarsa eksi A, 4B'den 3B çıkarsa 1B, artı 2C eksi 2C'yi götürdü. 110'dan 90 çıkarırsa 20, B eşittir A artı 20. Herhangi bir denklemi alırsak, şimdi C en büyükse A ve B en küçük olmalı. En küçük pozitif doğal sayı 1'dir. Buna 1 dersem bu kaç yapar? 11. Yani A eşittir 1, B eşittir 11 için. A yerine 1 yazarsam 3 kere 1, 3. B yerine 11 yazarsam 4 kere 11, 44. Artı 2C eşittir 110. 47 artı 2C eşittir 110. 2C eşittir 110'dan 47 çıkarırsanız arkadaşlar 10'dan 7 çıkarsa 3, 10'dan 4 çıkarsa 63. 63 2'ye bölünmez çünkü 63 nasıl bir sayıdır? Tek sayıdır. O zaman burada C diye bir doğal sayı çıkmayacak. Demek ki bu durum olmadı. O zaman biz ne yapacağız? A'nın değerini 1 arttıracağız. A'ya 2 dersem B kaç yapar arkadaşlar? 22 yapar. O zaman ne diyeceğiz? A eşittir 2, B eşittir 22 için. 3 kere 2, 6. 4 kere 22, 88. Artı 2C eşittir 110. 88 6 daha ne yapar? 94 yapar. Artı 2C eşittir 110. 2C eşittir 110'dan 96 çıkarsam 16. 94 çıkarsam 16. C kaç yapar arkadaşlar? 8. O zaman C'nin alabileceği en büyük değer 8. O zaman C en büyük olduğunda A artı B artı C'yi soruyor. Biz A'ya 2 vermiştik. B'yi 22 bulmuştuk. C'yi de 8 bulmuştuk. Toplam ne yapar arkadaşlar? 32 yapar.